Peki e, şu an hani herkesin bilmiyorum hani senin zirven nedir, neresidir?
Aynen.
Yani şu an çok başarılı bir sanatçısın, hepimiz dinliyoruz ama daha üstü var mı? Hani sen kendini şu an evet hayal ettiğin yer.
Ben şu an olduğum yeri seviyorum. Yani Gökçe Kırgız'ın şu an durduğu nokta güzel bir nokta. Yani e, illa zirvede bir numara olmanın bir mantığı yok. Herkes şu an çünkü yani şöyle baktığın zaman herkes iyi bir durumda. Yani kimseden bir eksik bir fazlam da yok. E, kimsenin de eksiği fazlası yok. Şu an e, bana sorarsan ya bir müzisyen olarak konuşayım. Yani Gökçe Kırgız şu an olması gerektiği yerde. Ve e, adım adım da e, yani o güç, o güçle birlikte adım adım da o zirveyi zaten yakalarız ki zirvelik illa zirvede olacağım diye bir şeyim de yok, gayem de yok. O yüzden olduğum yeri seviyorum şu an. Yani şu anki Gökçe Kırgız'ı seviyorum. Tam olması gereken noktada çünkü.
Evet, ba- e, zaten başarılı bir
on yıl sonra nerede olacak demiş. on yıl sonra hala senin karşında böyle bıdı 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 konuşan bir Gökçe olacağım yani. <laughs>
on yıl sonra gerçekten güzel bir soru.
Yani on yıl sonra, yani ben bundan on yıl önce şu andaki Gökçe'yi az buçuk tahmin ediyordum. Çünkü ben çok hırslı bir kadınım. İşimde çok hırslıyım. Yani ben başaracağım diyorsam ben onu beş yıl sonra da olsa ben o başarıyı sağlarım. Çünkü hakikaten çok hırslıyım. Yani mesela şu an e, sağlam bir ekibim var. Muhteşem bir ekibim var ve e, çok çalışkan bir ekibim var. E, ailemize katılanlar da oldu, ayrılanlar da oldu. Ama e, şu an tam istediğim bir e, hani Gökçe Kırgız ekibine sahibim. O yüzden on yıl sonra Gökçe Kırgız emin olun daha başka bir yerde olacaktır. Bunu biliyorum. Bunu bildiğim için de çok da konuşmak istemiyorum diyormuş. <laughs>